Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayın. <clears throat> Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar boğazım biraz gıcık yapıyor. Bundan dolayı sesim kötü gelirse kusura bakmayın. Şimdiden hepinizden özür dilerim. Sürçülisan edersek de affola. Dediğim gibi şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere skill nasıl kapatılır veya istemediğiniz skilllerinizi nasıl deaktif, yani nasıl kapatabilirsiniz, bunu detaylı bir şekilde bu video içerisinde sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar <clears throat> skill kapatmak için görev almalısınız. Bu görevi nereden alıyorsunuz? İksir tüccarından. Bu iksir tüccarına gelerek arkadaşlar şehirlerde bir sürü iksir tüccarı bulunmakta, yani potçular bulunmakta. Burada beceri geri alma bölümü var arkadaşlar. Buradan beceri geri alma bölümüne basıyorsunuz. Ardından burada Reses Kutiton Potion görevi var arkadaşlar. Buna bastıktan sonra görevi alıyorsunuz. Bunları sırasıyla arkadaşlar topluyorsunuz. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar görevleri tamamladıktan sonra tekrar iksir tüccarıyla konuşuyorsunuz. Beceri geri alma ve Resurrection Potion görevine veriyorum diyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Size arkadaşlar bir tane mavi çubuk gibi bir şey veriyor. Daha sonra bu mavi çubuk için arkadaşlar tekrar geliyorsunuz buraya. Beceriyi yeniden düzenleme dedikten sonra arkadaşlar tamama basınca sizi skill sayfasına yönlendiriyor. Bu skill sayfasında arkadaşlar istemediğiniz skill'leri kapatıyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar ne kadar çok görev toplarsanız sizlere o kadar çok şey veriyor. Skill kapatma itemi veriyor. Bu toplamış olduğunuz skill kapatma itemleri ile istemediğiniz veya kapatmak istediğiniz skill'lerinizi kapatıp düzenleyebiliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar eğer diyorsanız ben bununla uğraşmak istemiyorum, <clears throat> bununla uğraşmak istemiyorum diyorsanız Eşya mağazasından arkadaşlar skill edit itemi var arkadaşlar. Onlardan işte belirli bir miktar alaraktan skilllerinizi kapatabilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi ben sadece skilllerin nasıl kapatıldığını göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Dediğim gibi görev almanız gerekiyor iksir tüccarından. Skill kapatma görevi. Daha sonra toplamış olduğunuz görevleri tekrar iksir tüccarına teslim ediyorsunuz. Daha sonra size işte bu görevi tamamladığınız için size skill kapatma görevi itemi veriyor. Daha sonra hangi karakter olursa olsun Avrupa veya Çin fark etmiyor. İstemediğiniz skill'ler varsa dediğim gibi toplamış olduğunuz görevler doğrultusunda yaptığınız görev itemiyle istemediğiniz skill'leri kapatabiliyorsunuz. Hepsini kapatabilmek için dediğim gibi eşya mağazasından arkadaşlar skill edit itemi satın almak zorundasınız. İlla ben görev yapmak istemiyorum diyen oyuncular için geçerli bu söylediklerim. Ama dediğim gibi para vermeyip de normal şey kasılarak bunu yapmak isteyen arkadaşlar olursa dediğim gibi bu <clears throat> yöntem doğrultusunda hareket ederek skill'lerini kapatabilirler ya da istemediğiniz skill'leri bu şekilde kapatabilirsiniz. Peki skill nasıl kapatılıyor? Skill dediğim gibi arkadaşlar o size verilen eşyanın üzerine sağ klik yaparak bu şekilde bakın sağ klik yapıyorsunuz. Sağ klik yaptıktan sonra zaten sizi direkt skill sayfasına yönlendiriyor. Burada o kapatılmasını istediğiniz skill'lerin üzerine geliyorsunuz. Seviyelerini düşürüyorsunuz. Seviyelerini düşürdükten sonra arkadaşlar hepsini tek tek kapatmaya başlıyorsunuz. Yani bu istemediğiniz veya kullanmadığınız skill'lerinizi bu yöntem hareketiyle düzeltebiliyorsunuz. Veya ekstradan skill tecrübe puanını da kazanabiliyorsunuz bu sayede. Yani bilmeyerek hata yoluyla açtığınız skill'leri bu sayede kapatabiliyorsunuz. Onun haricinde dediğim gibi aklınıza kafanıza takılan sorularınız varsa lütfen yorumlar kısmında bizlere belirtmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.